Ralli yarışlarında 120 kilometre hızla giderken araçtan fırladı. Yıllarca emek verdiği projesi beğenilmedi, hatta aşağılandı. Hayallerindeki fabrikayı inşa etmek için betonu bile kendisi üretti. Fabrikasına tam 2 kez bomba düştü. Tekrar kurduğu fabrikası bu sefer depremle yerle bir oldu. Üretime devam edebilmek için savaştan arta kalan benzin tenekelerini topladı. Sermaye için üşenmeden tam 18.000 mektup yazdı. Şimdi size bir şirketten bahsedeceğim. Yıllık net geliri yaklaşık 140 milyar dolar ve dünya genelinde toplam 210 bin kişiye istihdam sağlıyor. Dünyanın en büyük 6. otomotiv üreticisi Honda. Ama biz şirketi değil, kurucusunu konuşacağız. Soichiro Honda'yı. Çünkü bu başarılı ismin başına öyle şeyler gelmiş ki izlerken yok artık diyeceksiniz. Dokumacı bir anne ile bisiklet tamircisi bir babanın oğlu olan Honda 1906'da Japonya'da doğdu. Küçük yaşlardan itibaren atölyede babasına yardım eden Honda haliyle mekaniğin, yağın, lastiğin içinde büyüdü. Okul hayatı pek başarılı değildi. Bir keresinde karnesindeki notları düzeltmeyi denedi. Ancak bu ufak sahtekarlık girişimini herkes öğrendi. Ortaokulu bitirdikten sonra Tokyo'daki bir oto tamir atölyesinde çalışmaya başladı. Atölyede çıkan bir yangında 3 aracın yanmasını önledi ve patronunun gözüne girdi. Patronu yeni açtığı bir şubenin başına 21 yaşındaki Honda'yı getirdi. Atölyede çıkan yangından ders alan Honda, yanmaya dayanıklı metal araç parçaları üretti. Hatta patentlerini dahi aldı. Ancak Honda kazandığı tüm parayı ürün geliştirmeye yatırdı. Ayrıca patronu bu durumdan rahatsız olmaya başladı. Piston yağı geliştirmeye çalışan Honda ipin ucunu kaçırıp eşinin birikimini bile üretime harcadı. Tüm çabaları boşa giden Honda bir süre motor ve otomotiv üzerine eğitim aldı. Aynı zamanda yarış aracı tasarımı yapıyordu. Ürettiği yarış motorunu kendisi test etmeye karar verdi. 1936'da ralli yarışlarına katıldı. 120 km hızla giderken motorun birdenbire durması nedeniyle aracından fırladı. Bu kaza Honda'yı 3 ay hastane yatağına mahkum etti. Yıllarca didinip ürettiği 30 bin piston yayı Toyota tarafından kabul görmedi. Hatta tekrar eğitim alması gerektiği söylenerek aşağılandı. Verdiği emek ve para boşa gitti. Buna ek olarak gittiği meslek okulundan atıldı. Honda pes etmedi. Tüm olumsuzluklara rağmen Toyota'dan istediği teklifi almayı başardı. İstediği teklifi aldı almasına ama karşısına 2. Dünya Savaşı engeli çıktı. Fabrikasını kuracak betonu bile bulamadı. Hayallerindeki fabrikayı kurmak için ne yaptı dersiniz? Tabii ki betonu kendisi üretmeye karar verdi. Betonu üretti, fabrikasını kurdu. Tam rahata erdi derken Honda'nın peşini aksilikler bırakmadı. O sıralarda 2. Dünya Savaşı şiddetini arttırdı. Honda'nın her türlü engele rağmen kurduğu fabrikasının üzerine bomba düştü. Evet, bomba. Hem de tam 2 kez. Ülke enkaza dönerken inanılır gibi değil ama Honda Amerika ordusunun attığı benzin tenekelerini toplayıp biriktirdi. Çünkü ham maddeye ihtiyacı vardı.
İnançlarından asla vazgeçmeyen Honda fabrikayı tekrar kurdu. O fabrikada deprem nedeniyle yerle bir oldu. Bu kadar da olmaz dediğimiz kısımları aştıktan sonra Japonya'da benzin kıtlığı başladı. Bu krizi de fırsata çeviren Honda her yere bisikletle gitti. Derken bisikleti için yaptığı küçük motor Honda için yeni bir hayatın kapılarını açtı. Honda'nın motor taktığı bisiklet kısa sürede herkesin dikkatini çekti. O kadar imkansızlık içinde bile pes etmeyen Honda bu fırsatı kaçırmadı tabii. Japonya'daki 18 bin bisikletçi dükkanına mektup yazarak icadından bahsetti. Bu bisikletçilerin 5.000 tanesi geri dönüş yapınca Honda yeniden kolları sıvadı. Yaşadığı hiçbir zorluk onu yolundan döndüremedi ve logosunda hayallerin gücü yazan şirketini bugünkü konuma taşımayı başardı. Unutmayın, başarısızlık düşmek değil, düştüğün yerden kalkmamaktır. Ralli yarışlarında 120 km hızla giderken araçtan fırladı. Yıllarca emek verdiği projesi beğenilmedi, hatta aşağılandı. Hayallerindeki fabrikayı inşa etmek için betonu bile kendisi üretti.